İl Yönetim Kurulu üyelerim, değerli muhtarlar, çok kıymetli partili hemşerilerim, İlçe Danışma Meclisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Önümüzde artık seçim var. Önümüzde artık seçim var. Seçim sürecine yavaş yavaş giriyoruz.
Tabii Kurucaşile'yi böyle birlik, beraberlik içinde görmek bizleri memnun etti. İnşallah önümüzdeki günler için, tabii başkanımız dedi ki seçim var, seçime daha 1,5 yıl var.
Önümüzde artık seçim var.
Tabii başkanımız dedi ki seçim var, seçime daha 1,5 yıl var. Önümüzde bizim dolu dolu bir yıl hizmet edecek zamanımız var. Biz kapı kapı dolaşacağız, birbirimize sıkı sıkı sarılacağız ve birliğimizi, dirliğimizi sağlayacağız.